GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime dört bin altı yüz yedi metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız bakın e, resmi kadastro yoluna cephe ve aracımızla geldik. E, yan tarafları hemen tarlalar mevcut e, ve neredeyiz? GÖNEN Fındıklı Köyü'ndeyiz. Fındıklı Köyü'ne de bir buçuk kilometre bir mesafemiz var. Gönen'e de yirmi yirmi iki kilometre bir mesafemiz var. Ve resmi kadastro yoluna cephe ee, ve buradan da yavaş yavaş tarlamıza doğru girelim. Bakın hemen erik ağacımız mevcut. Mükemmel erik e, ağacımız var. Ve yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz. Tabii yerimiz bakılmaya bakılmaya e, şu anda biraz ağaçlık ve çalı çırpı olmuş. Yani yukarıdaki bakın ağaca kadar mesafemiz var ve buradan da biraz daha ileri doğru gidiyor. Drone'la daha detaylı göreceksiniz zaten. Ve aracımız bakın aracımıza hemen dibine kadar girdik ve artı buradan da yan tarafa giden bir yol var. Etrafımız bakın hemen e, çınar ağaçları ve e, ufak tefek çalı çırpı tiftikler, tiftik dediğimiz otlar mevcut. Rakım olarak e, altı yüz ellilerdeyiz. Mükemmel bir havadar bir yer. E, havasıyla mükemmel, doğasıyla mükemmel bir yer. Fındıklı. Yani Gönenlerin e, çok rağbet ettiği ve artı burada da e, piknik alanlarımız çok bol olduğu için bu e, Fındıklı çok tutulan bir yer. Rakım olarak altı yüz elli yedi yüzlerde kışıyla yazıyla mükemmel geçirebileceğiniz doğasıyla harika bir yer. Gelin birlikte de drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Hem e, alt tarafa doğru yani üst tarafa doğru çıkan yerimiz ve köye doğru e, etrafındaki de ormanla birlikte her şeyi göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.